Tamam babuş, dikkat et. Efendim. Sağ karakol arabanın arasında bir yere girmiş burada. Tamam hadi. Yok yok, polis var polis.
Nerede sıktılar abi?
Abicim bak şurada arabanın orada.
Arabanın oradaymış abi.
Bak şu ara var ya, şuraya girmiş olabilir bak. At silahını polis!
At silahını! At silahını! At silahını! At! Ateş etme!
Attı mı silah?
At silahını lan!
Ambulans ara, ambulans ara! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Hop hop hop!
Hop hop hop!
Vur! Vur çekil!
Vur! Vur!
Vur!
Vur!
Vur bomba var bomba!
Bomba var!
Kaç kaç! Kaç çekin!
Abi vur onu, vur onu, vur onu!
Vur vur!
Vur! Vur abi vur! Vur abi vur! Vur abi!
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!